Herkese selamlar. 4 soruluk AYT'ye uygun olarak bir trigonometri denemesi yapalım. Trigonometride neler çıkıyor soru tarzları? %90 sıralama sorusu veya işaret sorusu, trigonometrik sadeleştirmeler, bunun içerisinde yarım açı formüllerini kullanıyoruz veya toplam fark formüllerini kullanıyoruz. Birim çemberde alan uzunluk soruları, trigonometrik denklemler, üçgen içerisindeki sorular, ters trigonometrik fonksiyonlar gibi. Bu formata uygun 4 tane soru hazırladım sizlere. İlk önce kendinizi bir deneyin. İlk soru sıralamayla ilgili. X eşittir sinüs 8 artı sinüs 82, y eşittir sinüs 9 artı sinüs 81, z eşittir sinüs 10 artı sinüs 80 ise x, y, z sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Sinüsler birinci bölgede açı değeri yükseldikçe sinüs büyür. Bakın burada sinüs 8, sinüs 9, sinüs 10 büyürken birinci terimler, ikinci terimler sinüs 82, 81, 80 küçülüyor. O zaman sıralamayı tam sağlıklı bir şekilde şu durumda yapamam. Biz bakın 82, 8 daha 90, 81, 9 daha 90, 80, 10 daha 90, birbirini 90 dereceye tamamlayan sinüs ve kosinüsler birbirine eşittir. Şu sinüs 82, 81 ve 80 yerine kosinüs cinsinden değerlerini yazsak, yani bunu biz sinüs 8 artı kosinüs 8 yazabilir miyim sinüs 82'nin yerine? Bunu sinüs 9 artı kosinüs 9, bunu sinüs 10 artı kosinüs 10 şeklinde yazsam. Şu durumda sıralama yapabilir miyim? Yapamam. Bunların hepsi dar açı, pozitif değerler. Karelerini alsam sıralamada değişen bir şey olmaz. Parantez karelerini alayım bunun. Birincinin karesi artı ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Birincinin karesi ile ikincinin karesinin toplamı sin kare 8 ile kos kare 8'in aynı açıların sinüs ve kosinüslerin kareleri toplamı 1'e eşitti. O zaman 1 artı şu x değeri, x'i 1 artı ne kaldı? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2 çarpı sinüs 8 çarpı kosinüs 8 şeklinde yazabilirim. Aynı şekilde y'yi birincinin karesi ikincinin karesi 1, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 çarpı sin 9 çarpı kos 9. Z'yi de yine 1 artı 2 çarpı sin 10 çarpı kos 10 şeklinde yazabilirim. Bakın şu ikinci ifadeler yarım açı formülünden sinüs 2x eşittir 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x formatına benzemiyor mu? Bunların yerine X'i yazayım. Birler zaten aynı. Bunlar eşit. O zaman şunları sıralayacağım. 2 sin 8 cos 8 sinüs 16'ya eşit değil mi? Sinüs 2 çarpı 8. Sinüs 16. Y sinüs 2 çarpı 9 18 ve Z sinüs 2 çarpı 10 20'ye eşit. Dolayısıyla en büyüğü hangisi? Z. Ondan sonra Y, ondan sonra X hangisi? Amasya. Geçelim ikinci soruya. Evet, ikinci soru sadeleştirme sorusu. Olmazsa olmaz muhakkak çıkıyor yine. Cos kare 70 artı 5 çarpı sin kare 70 eksi 3 bölü kosinüs 10 ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi bakın cos kare 70 var, sin kare 70 var fakat 5 katı var. Cos kare 70 ile sin kare 70'in toplamı 1. Oradan faydalansak yani 5 sin kare 70'i 4 sin kare 70 artı sin kare 70 şeklinde yazsam bir şeyler çıkacak mı? Cos kare 70 artı sin kare 70 artı 4 tane sin kare 70 eksi 3 bölü kosinüs 10. Cos kare 70 ile sin kare 70'in toplamı 1. Bunun yerine 1 yazarım. Yazdık. 1 eksi 3 eksi 2. Eksi 2 artı 4 çarpı sin kare 70 bölü kosinüs 10. Şu şekilde yazsak. Devam edelim şuradan. İki parantezini alabiliriz. Hatta eksi 2 parantezini alsam ne olur? Eksi 2 parantezinde burada artı 1 kalır. Eksi 2 ile çarpı eksi 2. Eksi olur. Eksi 2 çarpı sin kare 70 bölü kosinüs 10. Yarım açı formülünden 1 eksi 2 sin kare 70 neye eşit? Şuraya yazayım. Kosinüs 2x'in açılımlarından birisi neydi? 1 eksi 2 sin kare x. Dolayısıyla 1 eksi 2 sin kare 70, kosinüs 2 çarpı 70, kosinüs 140'a eşit. Eksi 2 çarpı kosinüs 140 yazabiliriz. Bölü kosinüs 10. Evet. Peki kosinüs 140. Şu durumda bir sadeleşme söz konusu değil. Şıklarda böyle bir ifade de yok. Kosinüs 140 yerine biraz dar açı cinsinden yazsam birbirini 180 dereceye tamamlayan kosinüsler birbirinin ters işaretlisine eşittir. Kosinüs 140 yerine eksi kosinüs 40 yazabilirim. Şunun yerine eksi kosinüs 40 yazsam, eksi kosinüs 40 ile eksi 2'nin çarpımı artı 2 kosinüs 40 bölü kosinüs 10. Yine bir ilişki yok. Kosinüs 10 yerine de birbirini 90 dereceye tamamlayan sinüs ve kosinüsler birbirine eşit. Sinüs 80 yazsak 2 kosinüs 40 bölü sinüs 80. Sinüs 80 yerine 80 ile 40 birbirinin yarısı, 40 80'in yarısı. Yarım açı formülünden sinüs 80'i açsam 2 kosinüs 40 bölü 2 çarpı sinüs 40 çarpı kosinüs 40 şeklinde yazsam. Kosinüs 40'lar sadeleşir, 2'ler sadeleşir. Ne kaldı? 1 bölü sinüs 40. 1 bölü sinüs 40 nedir? Kosekant 40. Kosekant 40. Evet, bunun en sade hali kosekant 40'mış. Cevap Dandanakan. Ve üçüncü soru. Üçüncü soru olarak bunu seçtim. Ters trigonometrik fonksiyonlarla ilgili hoş bir soru. Kimilerine çok basit gelebilir. Kimileri o püf noktasını göremeyebilir. Şimdi arc sinüs 3x eşittir arc kosinüs x ise x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ters trigonometrik fonksiyonlarının özelliği ne? Bunları tekrar terslerini alsak arc sinüs 3x eşittir arc kosinüs x. X'ini de y'ye eşitlesek arc kosinüs 3x de y olsun. Arc kosinüs x de y olsun. Buradan şu arc sinüs x'i bu tarafa at veya her iki tarafın tersini al. Sinüs altında. Sinüs y 3x'e eşit olmaz mı? Pratik yol şu: arc sinüs x'i sinüsü bu tarafa atınca sinüs y olur. Burada 3x kalır. Aynı şekilde x neye eşit olur? Kosinüs y'ye. Kosinüs y x'e eşit. Ne işime yarayacak bu? Sinüs y, kosinüs y. Bir eşitlik kurmam lazım sinüs ve kosinüs içinde olan. Sinüs ve kosinüslerin kareleri toplamı 1'e eşit. Yani sin kare y ile kos kare y 1'e eşit. Sinüs y 3x'ti. Karesi 9x kare. Kosinüs y x'ti, karesi x kare eşittir 1. İşte buradan x'i bulabilirim. 9x kare x kare 10x kare eşittir 1. Buradan x kare eşittir 1 bölü 10, x eşittir karekök 1 bölü karekök 10. Yani 1 bölü karekök 10. 1 bölü karekök 10 şıklarda yok. Eşleniğiyle çarpalım. Karekök 10 bölü 10 olarak bulurum. Hangisi? Karekök 10 bölü 10 Diyarbakır. Ve dördüncü soru, onu da denklemlerle ilgili, trigonometrik denklemlerle ilgili güzel bir soruyla bitirelim. Evet, trigonometrik denklemlerle ilgili şöyle yine hoş bir soru var. Zor değil.
Böyle karışık yazıldığına bakmayın. X, Y, K çarpı pi bölü 2 K eleman Z kümesinin elemanlarından olmamak üzere olmayacak. Bu elemanlardan olmayacak. Herhalde paydayı 0 yapıyor. Sinüs x artı sinüs y bölü kosinüs x eşittir. Kosinüs y eksi kosinüs x bölü sinüs x ise alfa eksi x eşittir y bağıntısını doğrulayan alfa değeri aşağıdakilerden hangisidir? Hangi küme tanımlar aşağıdakilerden? Tam olarak. Tam olarak hangi küme tanımlayacak? Burada ne yaparsınız? İlk önce içler dışlar çarpımı yaparsınız. Yapalım. Sin kare x artı sinüs x çarpı sinüs y. Zaten kendiliğinden ortaya çıkacak bakın. Kosinüs x çarpı kosinüs y eksi kos kare x. Eksi kos kare x'i eşitliğin sol tarafına atalım. Sin kare x artı kos kare x. Şu sinüs x çarpı sinüs y'yi de diğer tarafa atalım. Kosinüs x çarpı kosinüs y eksi sinüs x çarpı sinüs y. Sin kare x kos kare x 1'e eşit. Bu neyin açılımı toplam fark formülünden? Kos kos sin sin. Kosin arada eksi işareti var. Kosinüs x artı y'nin açılımı. Kosinüs x artı y. Ben alfayı bulmak istiyorum. Alfa neye eşit? Bakın şuradan eksi x'i bu tarafa atsam alfa eşittir x artı y olmaz mı? Dolayısıyla burada x artı y yerine alfa yazsak 1 eşittir kosinüs alfa. Hangi açının kosinüsü 1? 90 derece. Öyle değil mi? Pardon, 90 derece diyorum. 0 derece ve 2 pi'nin katları. Bir tanesi 0 derece ve 2 pi'nin katları. Sonra hani bir alfa artı 2k pi vardı. İkinci çözümde onun negatif işaretlisi eksi alfa. Eksi 0 artı 2k pi yazsam eksi 0 diye bir şey yok. Yine 2k pi olur. Dolayısıyla 0 etkisiz eleman burada. Direkt alfayı 2k pi olarak bulurum. Alfa öyle ki alfa eşittir 2k pi k eleman z. Cevap Ankara. Evet, sorular bu şekildeydi. Bu şekilde 4 soruluk, 3 soruluk bölüm bölüm almıştık. İlk 5 soru. Sonradan PPF denemesi yaptık. Polinomlar, parabol, fonksiyonlar. Bu şekilde konuları ayırıp ayırıp küçük küçük denemeler yapmaya devam edeceğiz. Umarım faydası olmuştur. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.